Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz canım takipçilerim. Şöyle yine bugün masama oturdum. Ee, hem sizler için hem kendim için çok sevdiğim antoryum flamingo çiçeğini e, ekeceğiz. Allah nasip kısmet ederse canım takipçilerim. Çok sevdiğim bir çiçektir. Ee, uzun zamandır almak istiyordum canım takipçilerim. Ee, yani ama biliyorsunuz ki bu çiçekler oldukça pahalı çiçekler. Ee, seraları geziyoruz. Seralarda bile altmış yetmiş lira gibi e, civarında benim istediğim yetişkin türdekiler. E, marketlere de gidiyoruz. Seralara, marketlere, her yeri geziyoruz biliyorsun. Bunların e, en uygunu altmış yetmiş lira gibi civarında. Büyükleri var seksen lira, doksan lira, yüz lira. Çok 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 güzel flamingo çiçekleri var canım takipçilerim. Ee, ben de zaten bunu çok ekmek istiyordum. Yıllar önce vardı. Sonra işte e, zannedersem hediye ettik. Ee, ama öyle oluyor mesela, bir çok sevdiğiniz bir arkadaşınızın hasta oluyor ya da işte çok sevdiğiniz bir yakınınız doğum yapıyor. Ee, ona bir çiçek paketi yapıp hediye götürüyorsunuz. En sevdiğiniz çiçek bile olsa, e, çiçeği, o en çok sevdiğiniz çiçeği bile o canım e, sevdiğin e, arkadaşların hediye götürebiliyorsun. E, yıllar önce vardı flamingo çiçeğimiz. E, yani hediye götürdük. Ondan sonra bir türlü alamadık. E, al, alamadım yani, almadım. Ama şimdi hem sizlere paylaşım yapabilmek için hem de e, yani kendi evimde de olmasını istediğim için e, antoryum çiçeği almak istedim. Fakat işte dediğim gibi oldukça pahalı. Canım takipçilerim, e, birçoğunuz belki bilmiyorsunuzdur. Biz Bursa'da oturuyoruz. Bursa merkezdeyim ben. E, Bursa'da e, çiçek pazarımız var. Orada çiçekler satılıyor canım tak- takipçilerim. E, birçok seralardan alıp getirip satan satıyorlar. İşte kendileri üretip satıyorlar. Bunu aldığım yerde de e, bayanlar, evde bayanlar e, kendi çiçeklerini yetiştiriyorlar. İşte yanlardan çıkaran yavrularını bu şekilde ayırıp getirip çiçekçilere uygun fiyata satıyorlar. Çiçekçiler de işte böyle bunları satışa koyuyor. Evlerden getirip birer ikişer filiz orada satıyor bayanlar. Çiçekçiler de bunları satışa koyuyorlar. İşte bizler de alıyoruz canım takipçilerim. Tabi bu çiçeğin yetişmişi altmış, yetmiş, yüz lira. Ben bu çiçeği e, Tabii bayan evinde üretmiş. Çok fazla e, ürediği için getirip çiçekçiye satmış. Ben de bunu bu şekilde aldım canım takipçilerim. Bu şekilde e, ilk defa açıyorum. Orada açtım, baktım çok az bir kökü vardı. Benim için yeterli dedim. E, bunu satın aldım. Bunu ne kadar aldım canım takipçilerim? <laughs> yirmi beş lira. Bunu bu şekilde yirmi beş liraya aldım. Bir yaprağı oldukça sararmış. Onu keseriz. Fark etmez ama canım takipçilerim, şimdi bakın burada kökleri var. Evimde kendim yetiştireceğim Allah nasip kısmet ederse. Bakar mısınız? Çok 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 da güzeller. Ee, bu dört beş ay içinde oldukça güzel gelişir. Hatta yavru bile vermeye başlarlar. Aldığımız bu güzel köklü çiçeğimizi yeni saksımıza ekelim. Şimdi canım takipçilerim, burada eski toprağı bu. Bunu hiç karıştırmayacağım. Çünkü kendi toprağımız değil, bilemiyoruz ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu. Burada da iki üç türlü toprağım var. Şu anda evdeki topraklarım azdı. Hepsini birbirine karıştırdım yine. Biraz pomza taşım var, biraz da perlitim var canım takipçilerim. Bunları böyle karıştıralım. Güzel bir toprak elde edelim. Tek çeşit e, toprağı da ekebilirsiniz. Ben şimdi evde çeşit çeşit topraklarım olduğu için karıştırdım. Şimdi canım takipçilerim, böyle de güzel saksım var. Biliyorsunuz bu saksıların hepsinin altları kapalı çıkıyor. Ben deliyorum. Bütün aldığım saksıların altlarını tekrar tekrar deliyorum. Aa canım takipçilerim, bakın göstereyim. Ben bunu aldığımda bu çiçeğim böyle açık durumdaydı. Ama maalesef aldım, geldim masanın üstüne koydum. Kedimiz var. Kedimiz anında bu çiçeği buradan koparmış. Hani açmış halinde görün diye gösteriyorum. Şimdi saksımızı dolduralım. Her saksının dibini kontrol edin canlar. Saksılar kapalı çıkıyor. Bir anda algınlıkla ekebilirsiniz. Ee, gerçi siz benden daha iyi biliyorsunuz da. <laughs> Ama işte artık yaşlılık mı diyelim, ne diyelim, bir şeyleri böyle tekrar tekrar ediyoruz. Tekrar tekrar ediyorum bazen. O da affola. Affınıza sığınıyorum canım takipçilerim. Ee, bazen e, anlatamadığımı düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Ee, sonra izlerken bakıyorum, ay diyorum çok fazla tekrar etmişim. Ee, canım takipçilerimi sıkacağım. İşte böyle canlar. Sizlere değişik değişik videolar çekmeye çalışıyorum. Şimdi böyle saksımızı doldurduk, toprağımızı doldurduk. Flamingomuzu ekelim.
Şimdi öyle kökünü ekerken göstereyim. Canım takipçilerim, ektik. Çok aşırı da derine değil. Çok fazla derine ekmeyeceğiz. Ay çok güzel oldu. Çok çok. Bu şekilde aldım. Oldukça kökleri var. Yani bana yetecek düzeyde kökleri var. Allah nasip kısmet ederse iki üç ay içinde de çok güzel yavrular verir bu flamingo çiçeğimiz. Canım takipçilerim, şimdi flamingo çiçeğimizi ektik. Bir diğer adı antoryum. Şimdi can suyunu da verelim. Allah sağlıcakla. Yeni saksısına, yeni toprağına adapte olsun. Ee, çok çok güzel olacak inşallah. Ee, <laughs> çiçeğimiz buradan kırılmasaydı daha güzel olacaktı, görsel olacaktı ama kedimiz kırdı. Ee, biz ekene kadar. Flamingo çiçeklerin ekimi de böyle canım takipçilerim. Burasının sarı yaprak olduğuna bakmayın. Bunu buradan kırarız. Ee, tabii saksından ayırmışlar, satışa sunmuşlar. Ee, kökleri açıkta olduğu için alüminyum folyoya sarmışlar ama kökleri yine de hava aldığı için biraz sararmalar oluşmuş. Bu sararma bizim için sorun değil. İsterse tek yaprağı kalsın. Önemli olan toprağı, önemli olan kökleri. Eğer kökleri varsa bize tekrar yeni güzel güzel çiçekler çıkaracaktır canım takipçilerim. Şimdi bakımını da söyleyelim. Ee, çok fazla bir özel bakıma ihtiyacı olmayan bir çiçek. Ee, salonda güzel yerine ışık alan bir yerde konumlandırırsanız çok güzel gelişimine devam ediyorlar. Çok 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 çiçek açıyorlar canım takipçilerim. Çiçek açtığında çok uzun süre üzerinde çiçeği duruyor. Biri tam sularken diğeri açıyor. Muhteşem güzellikte flamingo çiçekleri. Çok fazla aşırı böyle her gün sulamayacağız. Haftada bir salonda olduğu için haftada bir e, sulasak yeterli olacak. Haftada bir e, bolca sulayacağız. Sonra bir hafta sonra e, yine de bakarız. Toprağa ihtiyacı varsa tekrardan sulayacağız. E, önemli olan salonda böyle aydınlık e, cama, güneşe değil ama e, aydınlık bir sehpa üzerinde, masanın üzerinde konumlandırırsak e, bize yıllarca yıllarca e, mutluluklar sunacak bir çiçek. Muhteşem güzellikte bir çiçek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.